Türkiye Caferileri lideri kıymetli Selahattin Hocamız, kıymetli milletvekillerimiz, Caferider'in kıymetli başkanı, yöneticileri, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşu başkanları, değerli protokol, çok kıymetli misafirler. Bugün yeryüzüne adalet ve barış getirmek, getirecek olan mazlumların ümidi, karanlıkların aydınlığı, ilahi vaadin müjdecisi İmam Mehdi Hazretlerinin mübarek doğumunu kutlamak için sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyorum. Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'nin selamlarını iletiyor. Her daim yanınızda ve sizlerle birlikte olduğunu bilmenizi istiyorum. Kıymetli misafirler, tarih boyunca zalimliklerle, adaletsizliklerle ve zulme sessiz kalanlar insanlığın vicdanını karartmaya çalıştı. Ancak biliyoruz ki yeryüzü sonunda salih kullarına miras kalacaktır. Bu yüzden İmam Mehdi Hazretlerinin yeryüzüne getireceği barış, merhamet, adalete olan inancımızla takva ile yaşamımızı şekillendirmeli ve mazlumların yanında olmalıyız. Bu vesileyle İmam Mehdi Hazretlerinin doğumunu kutluyor. Bu mübarek günün hepimiz için bereket, huzur ve kurtuluş vesilesi olmasını diliyor. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.